Selamlar.
Selamlar, ben Elif.
Ben de Melis. Biz Bahri Twins.
Biz Bahri Twins. Bugün sizlerle beraber vlog çekeceğiz. Ee, bugünümüzün yani işte vlogunu çekeceğiz. İşte nereye gideceğiz falan filan.
Hı hı.
Öyle öyle bir vlog olacak. Bilmem ne kadar uzun sürecek ya da kısa sürecek ama öyle.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çünkü ha, ya sen söyle, sen söyle.
Bugün, pardon, tamam ya, lütfen.
Tamam. Ee, sınav haftası bitti çünkü ve artık rahatlayacağız çok şükür.
Hı, evet.
Ve böyle kısaca bugünün işte özeti.
Hı.
Ne diyeceksin?
İşte mağazalara gidecektik.
Hı hı.
Ee, onun dışında okulumuza gitmemiz lazım. Yani ortaokulumuza gitmemiz lazım transkript almak için.
Ha, evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Baş, burs başvurusu falan için.
Evet.
Öyle bunları koyup göstereceğiz sizlere.
Hı hı. O zaman ne bekliyoruz? Hadi başlayalım.
Hazırsanız başlayalım.
Evet, şimdi çarşıda yürüyoruz.
Hı hı.
Öyle şu an dolanıyoruz. Ben aynen ben kendime pantolon bakmak istiyorum yeni bir tane.
Mağazalara gireceğiz falan. Evet, ben de jeans bakmayı düşünüyorum.
Hı hı. Öyle bir şey bulursak.
O yüzden <laughs> ilk olarak pardon, L C Waikiki'ye gideceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Umarım sesim duyulur.
Reklam ama olmaz.
Evet.
Reklam yok.
<laughs> Burası hep onun reyonu çünkü kahverengi ve kırmızı renk.
Gerçekten. Evet ama hepsi çok iyi değil ya. Yani kahverengi ama böyle pembeye kaçmış gibi. Aha, pembe buldu kendini.
Sana bunu giydirsin.
Döveceğim seni. Burada bir eşofman falan bakmamız lazım.
Ben ama jeans bakacaktım.
Hı? Bir şey mi diyordun, duymadım çünkü.
Ha, ben jeans bakacaktım. Bu yüzden buraya bakacağım büyük ihtimalle ve daha açık renkte.
Hı. Hı.
Bunun gibi değil, daha açık renkte düşünüyorum.
Umarım duyulmuşsundur. Ben bile yarısını duymam.
Ee, e, no, what açık pozisyon.
Züleyha Hanım.
A few moments later.
Bu da güzel sanki.
Ama yeşil çiçek mi? Bence pembe çiçek.
Bu da güzel. O zaman hadi bu pembe.
Kakao.
Hazır olduğunda söyle ve dışarı çık.
Kötü değil aslında. Buraya düzeltmek.
Hı hı.
Böyle bayağı bol kalır.
Belki gözüküyor, evet. Gelin buradan bakayım.
Ve şimdi diğer pantolonları deniyor. <clears throat> Siyah.
Siyah daha iyi sanki ya.
Hı hı. Daha da sevimlik.
Ama bu diğer pantolonu benziyor. Burada ama göstereyim.
Diğeri bence daha baggy'ydi, yani böyle büyüktü.
Hı hı.
Bu daha uygun bence.
Bu düz böyle.
Hı hı.
Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bırakmayı unutmayın.
Bana yakışır diyor arkadaşlar. Size yakışır.
Bak bak. Allah.
Takıldım.
<clears throat> Böyle Prenses Barbie.
Şu an o hiç vibe vermiyorum ama bakın burası çok soft. Ben bu reyonu çok beğendim. Açık mavi jeans de var sanki.
Bu arada bu arada arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Bilmem, bakın.
Ben galiba o siyah pantolon alacağım. Galiba.
<laughs> Galiba. Ben açık mavi istiyorum ama özellikle bir de şunlar gibi düz istiyorum. O yüzden biraz bulması zor oldu.
Bence bu senin hoşuna gitti.
Yani hoşuma gitti ama bende o kadar fazla dar ya da crop şeyler var ki artık ben biraz daha bol şeyler giymek istiyorum.
Çok kötü değil sanki.
Öyle.
Ne diyorsun? Son durum.
Yani çok beğenmedim. Bir kere çok uzun ama kollar iyi. Ve yumuşak iyi ama bilmiyorum.
Hı. Hı hı. Rengi güzel bence ama.
Renk, evet renk güzel bilmiyorum. Ben beğenmedim.
Hı hı. Evet. Şimdi eski okulumuza geldik, ortaokulumuza. Çünkü transkript almamız lazımdı.
Hı hı. Ve artık aldık.
Evet. Burayı özlemişim ya.
Hı hı.
Çok etrafı gösteremeyeceğim.
Evet.
Çünkü şu an okul var. Yani sınavlar var. Biz de transkript alıp şimdi çıkıyoruz. Evet, şurada transkriptim var, senin de var.
Hı hı. Baksanıza on, on, on matematikte yapalım.
Maşallah. Benim en düşük notum neydi acaba? sekiz, sekizinci sınıfta. sekizinci sınıfta en büyük ortalamam vardı benim.
Benim de. Ama şey, altıncı sınıfta en düşük notum yediye yaklaşmış.
Hı. Oha. Şu an en yüksek not yedi. <laughs> Şaka şaka. Dur. Okuyabilsin. Ha, en düşük notum benim on, değil mi? Burası mı?
sekiz, yok sekiz, evet. Ama şeye bakıyorsun işte altıncı sınıfta şu notlarım bak yediymiş.
Hı hı. Yok, sekizde. sekizde en düşük.
sekizde yok.
Hı.
sekizde zaten hepsine on almışım ya, ben neyim ya gerçekten gerçekten.
Yes. Gerçekten gerçekten. Yani şu anki acaba transkriptin son durumu ne?
Hı.
Lise. Nasıl?
Güzel bence.
Bence de. Daha açık renkte seçtim.
Hı hı. Çok tatlış.
Buna ayıcık mı bu arada?
Hı hı.
Çok tatlı. Asıl kapibara.
Komik. Aha, bunu görmedim.
Hem de ekmek. Tost.
<laughs> Bu daha tatlı hatta bence.
Evet. Diğeri bir tık kilolu. Dur, koyamadım. Bunlar da güzel.
Kapibara almayı düşünüyorum. Ben de çünkü şey kedicik vardı ama kedicik neredeyse düşmek üzere.
Hı hı.
O yüzden değiştireceğim.
Evet, senin telefon yanında mı gösterseydin?
Hayır, telefon yani sonra gösteririm.
Ha. Tamam.
Arabada kaldı.
Hı hı. Bu da güzel. Bence Tom and Jerry. Durun göstereyim.
Bu da güzel ama.
Şöyle. Tabii bir şey çıksa daha güzel.
Hmm.
Tom. Kedicik.
Bak bunlardan bunlar çıksa mutlu olurdum ama bunlar çıksa çok isterim.
Hı hı.
Burada hepsi çıksa mutlu olurum. Geç bu çıkmazsa iyi olur ama bu çıkacak gibi hissettim.
Bu bence çok tatlı.
Ya. Dur bir dakika, karar veremedim şimdi bunlardan.
Başka? Çok fazla yok yani. Daha önce daha fazla vardı gibi.
Hı hı.
Dur şu kenarda da bakayım. Ha, bu var. Bu bende vardı bir tanesi.
Hangisini alayım?
Hangisini istiyorsun?
Bak. <laughs> Bunda hangisi çıkacak diye hissediyorsun?
Dur. Ağır bir şey. Bence bu bu. Olabilir.
Güzel olur bu çıkarsın buradan. <laughs>
Burada bence bu.
Ya evet. <laughs> Güzel.
İkisini al. Tak, almadığını ben takarım.
Tamam.
Hadi. Evet. Hangisini açacaksın?
Şimdi ben kapibara açacağım ya da dur ben bunu açacağım. Sen de kapibara açacaksın.
Hı hı. Tamam. Hadi.
Ben söyleyeyim, ben bunlardan birisini isterdim. Ha, olmazsa bunlar ama bunlar istemezsin.
Hı hı.
Direkt belirtiyorum.
Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Bu arada rengi çıkarsa ben de alalım. <laughs> Şaka şaka. Hallederiz bir şekilde. Boyarız siyah bir şey olursa. Korkutuyorsun beni. Ne çıktı?
Bir şey diyeceğim galiba. <laughs> İstediğim çıktı.
Hangisi çıktı görmüyorum.
Bu çıktı.
Dur.
Bu.
<gasps> Oha!
<laughs> Çok büyükmüş. Ben daha küçük zannediyordum.
Evet. Onun arkasında şapka da var.
Evet, çok tatlı.
Bebek şapkası.
Ben bunu net net takarım.
İyi o zaman.
Tamam, diğerini de sen aç.
Hadi.
Hı hı.
Dur ben de söyleyeyim ne istiyorum.
Hı hı.
Ya ben bunu isterdim. Bu horlayan ve sümüşkan.
Ya hayır, hareketi
Hayır bir de bir şey diyeceğim bunu modeling diye.
Normal herhalde. Bence bir dakika, ışık kötü duruyor.
Bu da sevimli.
Bence bu en güzeli ve bu çilek.
Kurbağadan.
Evet, kurbağa da güzel.
Hadi bakalım.
İnşallah sen civcivli çıkar.
Ya bana fark etmez. Hepsi iki iyi sanki. Çok renkli bir şey yok.
Ne çıktı?
Normal çıktı ama çok tatlı bir şey diyeceğim.
Aa, evet. <laughs> Burası ne için kırmızı?
Böyle var mıydı?
Gerçekten.
Yok ama böyle olacak.
Ha.
Sevimli ama. Kokusu çok güzel.
<laughs>
Evet şimdi kendi telefonunu takacaksın.
Bakın bu artık böyle yani titriyor, titriyor.
Hı-hı.
Oo, kırılacak. Kırılacak. O hala dayanıyormuş ama. Ben birazcık onu şey sandım.
Yazık kediciğim.
Ay yapışkanmış halinde.
El Fatiha.
Bir de secret yani. Tamam kalsın.
Vay vay.
Şimdi bunu takmak. Birazcık şişko ya.
Bebek.
Wow.
Çok sevimli duruyor.
Hmm.
Çok büyük. Ağır mı?
<laughs> Birazcık.
<laughs> Biraz. Hadi gösterelim tek tek. Ee, biz eve döndük şimdi ve neler aldığımızı size paylaşacağız.
Hı hı. Aha.
Bir senin bu.
Evet. Bu benim böyle e, iki dakika ben bunu buraya koyayım. Aman ters. Böyle ince bir şey aldım.
Hı hı.
Çünkü şu an hava yani bilmiyorum, şu an biz Ocak'tayız ve Ocaktayız. <laughs>
<laughs> Gerçekten kış gibi. Hı hı. Ee, onun dışında.
Böyle incecik. Ve uygun yani, incecik ol, Ocak olmasına rağmen şu an bu ince mesela ve şu an çok iyi oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hatta şu an az önce dışarı çıktık ve sıcaktı.
Hı hı.
Yani mont giymişti, onu da çıkardı.
Mont çıkardım yani.
Şöyle pantolon aldım. Zaten videoda vardı galiba, düz.
Hı hı.
Benim pantolonuma benziyor şu an. Gösteremiyorum ama işte kargo, böyle cepleri de var ve düz.
Hı hı.
Öyle. O da yok başka.
Diğer pantolonum diğer odada kaldı. Neyse onu biraz evet getirdi. Diğer odada kaldı, unuttum.
Hı hı. Hı hı.
Ben de böyle e, videoda var mıydı? Vardı galiba.
Vardı vardı evet, şey giymiştik.
Evet.
Hı hı.
Açık renkte. Ben tam da açık renk istemiştim.
Hı hı.
Çok şükür buldum.
Evet.
Bakın belki daha koyu. <laughs> Bu daha açık.
Bir de onun şu an gi- giydiği benim.
Hı hı. Ama hı hı.
Sonunda artık bir cinsi var. Cins. Kot altında işte. Bir de şeyi de gösterelim. Şöyle ilk önce bunu göstereyim. Parfüm aldık.
Hı hı. Çok güzel kokuyordu. Bu yüzden almaya karar vermiştik.
Hı hı. Bir koku e, anımsatıyor. Anlamadım hangi koku ama gerçekten anımsatıyor.
Hı. Güzel bir koku.
<laughs> Hı hı.
Ve bunu aldık. Zaten göstermiş miydik?
Evet, göstermiştik.
Hatırlamıyorum.
E, bunu yapabilecek, yapabilirsek size de göstereceğiz nasıl olduğunu, yani son şeklini.
Hı hı. İnşallah işe yarar ya.
Gerçekten biz geçen defa, geçen defa değil, bayağı önceden, geçen sene e, bir tane Lego almıştık. Belki de zaten bizim hesabı takip eden Instagram'da görmüştür. Hiç olmadı.
Evet ama bu bence olacak.
İnşallah.
İnanıyorum.
Bir de iki dakika. Kapibaram neredeydi? Ha.
Buyurun.
Kapibaramı unutmayalım. Onu da ben takacağım.
Hı hı.
Eliz artık senin yanında mı telefon?
Telefonum dur, ben gidip alayım.
Tamam. Tamam. Ben de sizlerle şimdi. Ee, şurada telefonum var. Ee, kediciyi çıkaracağım çünkü bakın sallanıyor. Böyle olmaması lazım. Çok hızlı çıktı. Ve bir kere düşmüştü tiyatrodayken. Şu. Buraya takacağım.
<laughs> Çok sevimli bir bakın. Böyle şişko hem bebekçik böyle. Çok tatlı.
Bebekçik.
Gözleri de mavi. Bilmem gözüküyor mu ama.
Telefonu. Şuraya koyuyorum.
Ama saati açtım.
<gasps> Tam oturdu.
Aha.
Pürüzsüz, çok pürüzsüz, çok yumuşak dokun.
Hı.
Çok yumuşak.
Oha, çok yumuşakmış, farklıymış.
<laughs> Evet. Benimki öyle değil. Evet, yemeğimiz de geldi.
Hı hı. Dürüm sipariş etmiştik.
Hı hı, döner dürüm. İlk ısırığı alıyorum.
Hı hı.
Hı. Mükemmel bir şey.
Hı hı. Ayrandan.
Evet. Olsun.
Hı hı.
Yemek yedikten sonra belki şey çekeriz. Şu Legolu olan çiçeği yaparız.
Hı hı. Ama şimdi harika bir şey.
Hı hı. Hı hı. Soslu adam kıvamında.
Hı hı. Şöyle işi göstereyim.
Hı hı. Ya da belki açım diye olabilir.
<laughs>
Bu arada şey demek istiyorum. Dün fizik sınavından çıkmıştık. Ve fizik sınavına girmeden önce dedim ki ilk beş soruyu hatırla ne cevapladığını. Yani A mı B mi C mi D mi? İlk beş soru. Hatırla da sonra çıktığımızda karşılaştıralım dedim. O ilk beş soru dışında hepsini hatırladım.
Vallahi hatırlamadım valla.
Hı hı.
İlk beş sorum.
Hı.
Sadece ikinci, birinci soru.
Evet. Hallettik.
O zaman yapamadığım için hatırladım.
Not öğrenme günü öğreneceğiz ya da karne günü.
Hı hı.
Öyle. Ve hı hı.
Lego zamanı. <laughs>
Umarım bunu yapabileceğiz ya da iyi bir şeydir. Kalitelidir. Biz ne kadar aldık bunu?
iki yüz bir şey.
iki yüz elliye aldık.
Hı hı.
Ha,
Nasıl?
bakın şöyle bir şey çıkması lazım.
O mu çıkma? Hayır, diğer bu, bu çıkması lazım.
Fotoğraftaki. Ha.
<laughs>
Böyle. Yani kısacası bunun gibi bir şey çıkması lazım. Umarım yapabileceğiz. Umarım düşürmezsin.
Açılacak yer var mı?
Açayım ya da açayım. Tamam. İlk olarak bak, birisi istersen pembeden başlasın.
Tamam.
Birisi yeşilden başlasın. Sen istersen pembeden başla.
Hı hı.
Ben yeşilden başlayayım.
Tamam.
Şöyle.
Aha, gözükmüyor.
Hı.
Bunları açalım bir yukarı doğru.
Wow.
Wow.
<laughs>
İlk defa satın aldığımız bir şey gerçekten güzel oldu.
Ve eksik parça da yok. Her şey tertemiz.
Hı hı. Mükemmel oldu.
Evet, bugünlük bu kadar.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Like atıp ve
Takip etmeyi unutmayın.
bye bye.
Bye.